Robotlarla 8'er 8'er sayı sayma başlıyor.
Lütfen tekrar edin. Başlıyoruz. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72, 80, 88, 96, 104, 112, 120, 128, 136, 144, 152, 160. Çok kolay değil mi? Sen de yapabilirsin. Lütfen benimle birlikte tekrar et. Başlıyoruz. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72, 80, 88, 96, 104, 112, 120, 128, 136, 144, 152, 160. Artık öğrenmişsindir. Sen de tekrar et. Hadi bir daha. Başlıyoruz. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72, 80, 88, 96, 104, 112, 120, 128, 136, 144, 152, 160. Lütfen abone olup takipte kal. Diğer ritmik sayı sayma videolarını da kaçırma. Görüşürüz.